Hoş geldiniz Şebnem Hanım.
Hoş bulduk Mesut Beyciğim. Ne oldu? Niye geldik buraya?
Gizlimiz saklımız yok artık. Çıkalım gezelim dedim ya.
İyi dedin. Sonuçta artık özgür bir kadınım. <clears throat> Şey gibi, Elif gibi.
Vallahi bilseydim daha önce ayrılırdım senden ha.
Allah Allah. Biraz paniklemiş olabilirim. Evet, kaybedeceğim diye de. Sonuçta istediğim şey buydu yani.
Annem nerede anne?
Gelin benimle.
Bir şey soracağım.
Hı.
Merak ediyorum çünkü. Ben eğer gelmeseydim, yani o camı kırmasaydım, ne olacaktı acaba?
Yani konuşuyorduk. Ama hayat bu tabii, ne olacağı belli olmaz.
Hmm. Teselliyi başkasına da bulabilirim yani diyorsun, öyle mi?
Bak. Oldu ki bir gün ayrılırsak, yani hayat bu.
Hı.
Yarattığım boşluğu hiçbir şey dolduramaz. Hiç kimse, hiçbir hayat. Beni teselli edebilecek bir şey yok. Tamam. Oturalım mı?
Oturalım. Sen gittikten sonra odama geçtim, tebrikleri kabul ediyorum falan. Demir geldi.
Ee?
Bayağı bir yakışmışsın başkanlık koltuğuna.
Teşekkür ederim. Gerçi sen kendini hayal ederdin burada ama kısmet.
Şu kadar kalmıştı yalnız. Sonra abimle birlik olup bana tuzak kurdunuz. Annemin deyimiyle Ali Cengiz oyunları yaptınız.
Ya Demir Beyciğim, demek ki neymiş öyle boş boş tehditlerle olmuyormuş değil mi? Ne demiştin sen bana? Payını al, kenarı çekil. Karşıma çıkma, kötü olur. Ben abime benzemem. Ben de sokaklarda büyüdüm falan filan.
E sen de beni postalamakla tehdit ettin. Bir otuz yıl insan içine çıkamazmış.
Hı? İşte tam da o noktadayız zaten. İcra kurulunun başında olduğum için artık şirkete bir daha giremeyeceksin.
Hala yüzde on beş hissem var yalnız. Hatırlatırım. Beni öyle kolay başından atamazsın.
Alacağım ondan, merak etme. Hatta annen alacak, bizzat annen. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü Onur annenle bir anlaşma yapacak. Eğer sen hisselerini devredersen ben de devredeceğim. Nasıl anlaşma sence? Annen bunu kabul eder mi? Bence eder, sence? Bu arada sana hiç güvenmiyor, öyle düşün.
Benden kurtulmayı kafaya koydun yani.
Kişisel algılama, ben çocukların geleceği için uğraşıyorum. Çünkü Onur kaybederse biz de kaybederiz. Neyse ki kazandık ama.
O kadar emin olma Şebnem. Bu iş daha bitmedi. Kim kimden kurtulacak? Orası belli değil henüz.
Alenen tehdit etti seni ha? E bak. Numarasını versene şunu.
Ay saçmalama Mesut. Bırak. Kendi kendine konuşsun dursun.
Hayır, numarasını veririm seni hiçbir kadını tehdit edemez. Hele seni asla tehdit edemez. Yalnız olduğunu düşünüyor. Ver.
Mesut, söylediğime pişman etme. Keyfimizi de bozma lütfen.
Bak ya. Tamam. Güzel bir gün.
Anne, biz geldik.
Aa! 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 Hii, aşklarım benim. Nereden çıktınız siz?
Ben söyledim. Yani ben istedim.
Nasıl?
Birlikte güzel bir gün geçirelim dedim.
<laughs> Teşekkürler Mesut abi.
Şebnem Hanım, bana ihtiyacınız yoksa Seda Hanım dönmemi istedi.
Neden?
Ee, ben söyleyeyim anne. Şimdi anneannem kuaföre gidecekmiş. Daha sonra da alışveriş merkezine geçecekmiş. Ee, aslında biz de onunla gidecektik ama biz size kaçtık. <laughs>
İyi yaptınız. İyi yaptınız. Tamam Tufan, sen e, gidebilirsin. Benim arabayla geçeriz. Seda Hanım da ne istiyorsa al.
Tamamdır efendim. Size iyi eğlenceler.
Sağ ol.
Bye bye.
Evet. Kimler at binmek istiyor?
At mı?
At mı? Ben ben ben.
Koş. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.